Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir soslu peynirli tepsi böreği yapacağız. Tepsi böreğimiz için ilk olarak bir kabımızın içerisine üç adet yumurtamızı ekledik. Burada ilk olarak sosumuzu hazırlayacağız. Yumurtamızı ekledikten sonra yarım su bardağı normal suyumuzu ekliyoruz. Bir şişe sade maden suyumuzu ekliyoruz. Çeyrek çay bardağı eritilmiş tereyağımızı ekliyoruz. Yarım su bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Yarım çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Ardından sosumuzu güzelce homojen bir hale gelinceye kadar karıştırıyoruz. Yufkamızın içerisine koyacak olduğumuz lor peynir harcımızı hazırladık. Burada yarım kilo bir paket lor peynirimiz var. Biraz da maydanoz doğradık. Bu şekilde harcımızı da hazırlamış olduk. Sosumuzu da buraya hazırladık. Şimdi harcımızı ve sosumuzu güzelce yufkamızın içerisine ekleyerek işlemimize başlıyoruz. Yufkamızı serecek olduğumuz tepsimizin dip kısmını zeytinyağı ile güzelce yağlama işlemini gerçekleştirdik. Burada yağdan kaçırmayalım. Bir miktar bol olmasına özen gösterelim. Bakın şu şekilde yaptığım zaman kenar kısımlarına yağlarımız birikiyor. Yani bir miktar kenarlarında yağ olacak şekilde bol yağ ile yağlama işlemini gerçekleştirelim. Yağlama, iş-, yağlama işlemini gerçekleştirdikten sonra bir adet yufkamızı tepsimizin üstüne güzelce seriyoruz. Yufkamızı görmüş olduğunuz şekilde serdikten sonra hazırlamış olduğumuz sosumuzla yufkamızın güzelce tüm yüzeylerine sürüyoruz. Burada da sostan kaçınmıyoruz. Sosumuzu olabildiğince bol şekilde sürüyoruz. Sonrasında iki adet yufkamızı görmüş olduğunuz bu parçalara bu şekilde elimizle bölerek güzelce tepsimizin iç kısmına yerleştiriyoruz. Elimizle güzelce kopardıktan sonra görmüş olduğunuz şekilde serdik. Bu şekilde yüzeyimizi tamamen kapladıktan sonra yine sosumuzla güzelce soslama işlemini gerçekleştiriyoruz. iki adet yufkamızı bu görmüş olduğunuz şekilde ko-, elimizle kopararak güzelce yüzey kısmına yerleştirip aynı zamanda soslama işlemine devam ediyoruz. iki adet yufkamızı parçalayarak ve soslayarak güzelce ekleme işlemini tamamladık. Şimdi hazırlamış olduğumuz lor peynirli ve maydanozlu harcımızı tepsimize güzelce eşit olacak şekilde yaydırıyoruz. Harcımızı yaydırdık. Şimdi yine üstüne iki adet yufkamızı elimizle parçalayarak ve soslayarak güzelce yerleştiriyoruz. Dördüncü yufkamızı da elimizle parçalayarak serdirdik ve güzelce soslamasını gerçekleştirdik. Şimdi en alta sermiş olduğumuz büyük yufkamızı güzelce katlayarak tepsimizin üstüne denk getiriyoruz. Tepsimizin üstünü güzelce kapatıyoruz. Kapatma işlemini gerçekleştirdikten sonra sosumuzun kalan kısmıyla da üst kısmını güzelce sosluyoruz. Sosumuzu döktükten sonraki görüntüsü bu şekilde. Üst kısmında böyle sos kalabilir, sıkıntı yok. Pişerken bunu güzelce çekecek. Şimdi buradaki böreğimizi dilimleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Dilimleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi de üst kısmına bir miktar susam ve çörek otuyla süslüyoruz. Böreğimizi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımızda altı ve üstü kızarıncaya kadar güzelce pişirme işlemine başlıyoruz. Böreğimizi fırınımızdan çıkarma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi tadım testine başlıyoruz. Yapmış olduğumuz tadım testi neticesinde içerisine koymuş olduğumuz yufkanın kalınlığı, kabarması ve sosu da gayet güzel olmuş. on numara beş yıldız bir tarif olmuş. Basit ancak pratik bir tarif. Bu tarifi gönül rahatlığıyla evlerinizde deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.